Dışarıdan okuyordu. Annesi okumasına izin vermişti ama sonra kendi bıraktı. Mesela telefonunda en son görüştüklerini falan hepsini silmiş. Onların hani kimle konuştuğunu falan bilmiyoruz ama en çok dediğim gibi o üç arkadaşı. Sadece o üç arkadaşı. Onlar. Milhan Hacıfettahoğlu 18 yaşında 2 ay oldu gireli. Bayramın ikinci günü akşamı annesiyle küçük bir tartışma yaşıyorlar. Arkadaşlarını uyarmış annesi, arkadaş çevresinden dolayı. Tartışmanın ardından hemen zaten kaçıyor. Yanına sadece kimliğini ve kent kartını alıyor. Telefonu da evde bırakıyor. O gün bugündür de 11 gün oldu, hala bir ses yok. Emniyete gidildi, başvuruda bulundu, kayıp ilanını verdik. Resimlerini internetlere attık. Hiçbir ses yok. Yalnız yeğenimin o akşamı kullandığı kent kartı bir arkadaşında şu anda. O kullanıyor. Yani bilmiyoruz nereye çıkacağımızı, ne yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden hani size başvurduk. Bilmiyorum, ses yok. Korkutuyor bu da bizi. Genellikle hep oyalama, yani sorumsuz. Yani bizlerin paylaştığı, çünkü çok yakın arkadaşlar. Biz bile resimlerini paylaşırken onların paylaşmayını gördüğümüz zaman bu sefer tedirgin oluyoruz. Hani neden diyoruz bu kadar samimi arkadaşsınız? Hiçbir resim paylaşımı yok. Biz çünkü her tarafa ilanlarını astık, internetlere attık ama o en samimi olduğu arkadaşlar hiçbir şey yapmadı. 3 tane vardı zaten böyle samimi olduğu. En son görüşmeleri de onlarlaydı. Ama onlardan hiçbir şey yok. İşte bizi de tedirginliğe düşüren bu. Anneyi kötü duruma düşüren bu. Anne zaten hasta. Bir şey yapamıyoruz. Yani biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bir şey bulamıyoruz ve hiçbir iz, ses yok. Annenin sağlığı kötü. Kanser hastası. Ayrıyetten hem diğer kardeşleri var. Kaçan kızımızın 3 tane daha kardeşi var. Anne hem onların şeysinde hem kızının peşinde. Rahatsızlığı var, tedavisi var. Anne perişan bir durumda. Hani onun bazen nasıl söyleyeyim, hani daha çok hastalığı tetiklenmesin diye artık ondan gizli gizli dönüyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sokak sokak aradığımızı biliyoruz biz. Artık işimizi gücümüzü bıraktık. Biz sadece Milhan'dan küçük bir ses istiyoruz. Hani ben sağım desin ya. Ben sağım ama aramayın desin. Yeter ki o küçük sesiyle bir ses versin bize. Biz sadece onu istiyoruz ondan. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Ya arkadaşları bize yardımcı olsun. O samimi arkadaşları bize bir kere yardımcı olsun. Ama hiç kimseden bir şey yok. Ya 7 kat yabancılar bize koşturuyor ama o samimi olduğu, can ciğer oldukları hiç yok. Bir de yeğenimin kaçtığı akşamı kullandığı kent kart arkadaşında geziyor ama ben görüşmedim diyor. Ya bu da bizi kuşkulandırıyor. Bu sefer hani bir şey mi oldu diyoruz. Hani aklımıza her şey geliyor açıkçası. Ondan ses almadığımız her gün ya bizim için bir ölüm. Tamam diyoruz, hani bir şey oldu diyoruz. Çünkü hiçbir ses yok. 11 gün oldu, hiçbir ses yok. İnanın önceden hani bir kayıp olduğu zaman ya Allah inşallah yardım eder diyorduk. Hani başımıza gelmediği için. Ya belirsizlik çok kötü bir şey Serap Hanım. Hani Çok özür dilerim. Ölse diyeceğim ki mezarı var. O da yok ama sağ da değil. Bu da bu sefer de kardeşim bu şekilde. Biz de kalıyoruz. Ya ses istiyoruz. Biz Milhan'dan sadece küçük bir ses. Bizlerden bile çekiniyorsa arkadaşları var. Ne bileyim bizim tanıdığımız. İşte kuzenleri var. Çok samimilerdi kuzenleriyle de. Onlara desin. Hani beni aramayın bak ben iyiyim desin ya. Küçücük bir ses. Küçük bir ses sadece. Hani anneme söyleyin desin bize ki biz de o kızı yani rahatlatalım. Çünkü ne desek diyelim benim kız kardeşim rahatlamıyor. Ondan bir ses duymayınca rahatlamıyor. 3 tane çocuğu var. 2 tanesi küçük, birisi daha orta yaşlarda. Ya onu düşünüyor, gelirini düşünüyor. Kızını zaten, kızı her akşam. Ya şuna inanın, sabah işe gidiyor benim kız kardeşim, gece sabaha kadar Gölcük'te, Başiskele'de artık sokak sokak kızını arıyor. Artık arkadaşlarına gidip yalvarıyor, hani ne olur bana bir ipucu bir şey söyleyin. Ama yok. İşte o arkadaşları ne yaptıysa yok. Benim Milhan'a tek mesajım teyzem, ne olur annene. Hadi ya bırak anneyi, kardeşlerine, çünkü inan ki seni çok istiyorlar. Küçük bir ya bir ses ver bize teyzem. Senden sadece o. Hani rahat edeceğim, ben özgür yaşayacağım, yaşım 18 de diyebilirsin, haklısın. İnan biz sana uzaktan el uzatırız ama ne olur ses ver teyzem. Biz yeğenimin ulaşım kartını takip ettik ve hep böyle şey aktif. Ama en son baktığımızda da arkadaşında görülüyor artık o kart. Hani bir bilgimiz yok ama aktif olduğu görülüyor. Çünkü o akşam bir tek bu vardı onda.